Yine Amerikan Kongresi'nde katil bir soykırımcının alkışlanmasının geçtiğimiz günlerde yaşanan hadise biliyorsunuz, insanlık adına utanç verici bir olay olduğunu ifade etmek istiyorum. Milli görüş olarak 55 seneden beri Amerika'dan dost olmaz sözümüzde ne kadar haklı olduğumuz, Amerikan yönetimi Amerika kurulduğu günden itibaren Siyonizmin emrindedir sözümüzde, fikrimizde ne kadar haklı olduğumuz ve Amerikan yönetimi bizim stratejik ortağımız olamaz tezimizde ne kadar haklı olduğumuz bu sahneyle bir kez daha ortaya çıkmıştır. Kürecik radar üssünün kapatılmasıyla ilgili gerekli girişimlerin iktidar tarafından yapılmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı bir gece ansızın Gazze'ye de gireriz, İsrail'e de gireriz dedi. Ancak kendisine şunu hatırlatmak istiyoruz Yeniden Refah Partisi olarak: bir gece ansızın İsrail'e giremeyiz. Çünkü her şeyden önce bizim kendi topraklarımızdaki Kürecik radar üssü bizim gireceğimize İsrail'e önceden haber verir. Bu nedenle bu NATO üyeleri olan İngiltere ve Amerika aracılığıyla bir NATO üssü olan Kürecik üssünden alınan bilgilerin İsrail'le paylaşılması dolayısıyla aslında kendi topraklarımızda İsrail'in bu füze kalkanına ve istihbaratına destek olmuş oluyoruz. Bu vebalden kurtulmamız gerekir. Kürecik radar üssünün kapatılması gerektiğini bu gelişmeler sonrasında bir kez daha ifade ediyorum.
Yeniden Refah Partisi.